Videomda diğer dinlerden olanlar, Hristiyanlar, Museviler ve bunların haricindeki diğer dinlerden olanlar cennete girecek mi? Şu anki fıkıh alimlerine, yani şu anki hocalarımızın kaynaklarına, konuşmalarına bakılırsa siz de rastlamışsınızdır. Müslümanlardan başka kimse cennete gidemeyecektir iddiasında bulunmaktadır. Tabii bu Kur'an'da nasıl geçiyor? Hakikaten doğru mu söylüyorlar, yanlış mı söylüyorlar? Kararı siz verin bunları dinledikten sonra. Kimin gerçeği, kimin gerçek olmadığını anlamış olun. Şimdi burada ilk önce Bakara 62. ayette ne deniyor? Gerçeği onaylayanlar, Yahudiler, Hristiyanlar ve diğer dinlerden her kim Allah'ı ve ahiret gününü onaylar ve erdemli bir hayat sürdürürlerse onların ödülleri Rableri katındadır. Onlar için korku yoktur. Devam edelim. Maide 69. surede gerçeği onaylayan Yahudiler, diğer dinlerden olanlar ve Hristiyanlardan kim Allah'ı, ahiret gününü onaylar ve erdemli bir yaşam sürerse onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Bakara 113. ayet ve 114. ayete baktığımız zaman ancak hepsi bir değil. Kitap halkından dosdoğru bir grup var ki geceleri Allah'ın ayetlerini okur, secde eder. Allah ve ahiret gününü onaylar, iyiliği öğütler, kötülükten sakındırırlar ve iyi işlere koşarlar. İşte onlar iyilerdendir. Şimdi daha önceden de videolarımda seyredenler hatırlayacaktır. Yahudilerin nasıl namaz kıldıkları, nasıl abdest aldıklarıyla ilgili. Hatta biz Müslümanların de kıldığı namazın birebir hemen hemen aynı şekilde namaz kılarlar. Hristiyanlar ve Yahudileri cennete sokmayan bu zihniyet kimden ne şekilde emri almış bilemiyorum. Allah'ın yerine mi koyuyorlar haşa kendilerini, onu da bilmiş değilim. Şimdi daha önce de aynı şekilde Peygamberimize bu şekilde Yahudiler ve Hristiyanlar sizler cennete gidemeyeceksiniz diyorlardı. Bakara 111. ayet de buna bir açıklık getiriyor. Yahudiler ve Hristiyanlardan başka kimse cennete giremeyecek. Doğru sözler iseniz delilinizi getirin şeklinde cevap verilmişti. Aynı bu şekilde şimdi Müslümanlardan başka da cennete giremeyecekler denilenlere bu cevabı vermek zorundayız.
Şimdi bunu anlatırken bana tabii ki sorular gelecek. Maide suresi 51. ayetten gelecek muhakkak. Çünkü Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin. Onlar birbirlerinin dostudur. 51. ayet bu şekilde buyurur. Yalnız bunu tabii ki Kur'an'ı okumadıkları için bilemiyorlar. Neden? Çünkü devam eden ayetler, Kur'an bütün olarak düşünülmeli, bütün olarak karara varılmalı, yargıya varılmalı. Mesela örnek veriyorum, namaza yaklaşmayın deyince namaz kılmama anlaşılmamalı. Neden namaza yaklaşmamamız gerektiğinin anlatıldığı devam eden ayetlere bakılmalı. Bu şekilde olaya yaklaşırsak doğru çözümü daha iyi bulmuş olacağız. Şimdi devam edelim. Maide suresi devam ediyor, anlatıyor, anlatıyor. 57. ayete geldiğimiz zaman işte burada açıklamada bulunuyor. Sizden önceki kitap halkı ve inkarcılar arasında dininizi alay ve eğlence konusu yapanları dost edinmeyin şeklinde bir açıklama getiriliyor. Yani bugün cihat zihniyetiyle düşünenler tamamıyla yanlış düşünüyorlar. Lütfen Kur'an okuyup gerçekleri görmeye çalışalım. Görüşmek üzere. Kur'an'la kalın, hoşça kalın.